Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türk üretimi silahlı insansız hava araçlarının aylar içinde Suriye, Libya ve Dağlık Karabağ'da dengeleri alt üst etmesiyle harekete geçen Yunanistan, Ege Denizi'nde beklenen hamlesini yaptı. Medyanın aylar önce duyurduğu gelişme hayata geçti. Atina yönetimi müttefiki İsrail'den kiraladığı Heron dronlarını ilk kez Ege Denizi'nin ortasındaki İskiri Adası'ndan uçurdu. İsrail ordusundan uzmanların İskiri'deki üste Yunan askerlerine eğitim verdiğini aktaran yerel medya, Haziran ayına girilmesiyle Türkiye kıyılarında casus uçuşlarının başladığını yazıyor. Halihazırda iki Heron SİHA'sının mavi kanat taşıdığı belirtilen haberlerde, dronların kaydettiği görüntülerin radar bağlantısıyla Yunan Hava Kuvvetleri Taktik Karargahı'na aktarıldığı kaydediliyor. 200 kilometre hıza ulaşabilen İsrail üretimi Heronlar, 52 saat boyunca uçabiliyor ve yaklaşık 12.000 metre yüksekliğe çıkabiliyor. Aynı zamanda en az 50 kilometrelik alanın radyografisini çıkarabiliyor. Yunanistan'ın yalnızca iki SİHA için ödeyeceği kiralama ücreti ise dudak uçuklatan cinsten. Atina yönetimi, Tel Aviv'e 3 yıl için 39 milyon euro verecek ve anlaşmanın uzatılma ihtimali de bulunuyor. Heronlarla kendinden geçen Yunan medyası, Türkiye'nin Bayraktar TB2 ve Anka SİHA'larına yanıt verileceğini yazdı. Haberlerde, Türk SİHA'larının sık sık Yunan hava sahasına girdiği savunuldu. Yunan medyasında dikkat çeken bir başka haber ise, Atina yönetimiyle Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı ittifak kuran İsrail'den alınacak Spike NLOS füze sistemi oldu. İsrail, ayrıca müttefikine 5. nesil tank savar füze sistemi olan Spike NLOS'u satıyor. Yerel medya, Yunanistan'ın Rafael firması tarafından üretilen 32 kilometre menzilli Spike NLOS'un denizde kullanılabilen versiyonuyla ilgilendiğini aktarıyor. Yakında imzalanması beklenen anlaşmayla Atina yönetimi Tel Aviv'den 20 Spike NLOS füzesi alacak. Haberlere göre, Yunanistan'ın silahlanma yarışının yeni adımı olan füzeler özellikle Türkiye karşısındaki adalara konuşlandırılacak. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.